yirmi ikinci hadis arkadaşlar ne ile ilgilidir? Mirasla ilgilidir. Bakın miras deyip geçmeyelim. Çok önemlidir. Ha bizim bir şeyimiz yoktur koyarım miras diyebilirsin. Ama en az şey mirasta bile Allah adaleti sever. Biz de adaletli olacağız. Allah mutlak adalet sahibidir. Biz de insan olarak mutlak adalet sahibi olacağız. İnsanın mutlakı dedik, örneği Resulullah'tır sallallahu aleyhi ve sellem. Adaletli olacağız. Bu adaletli, adaletin de bir şeyi nedir? Bir kolu. Bu adaletin güncel hayatımızda mirası adaletli dağıtacağız. Evlatlar arasında fark etmeyeceğiz. Miras adaletli dağıtır. Ben bir evladı seviyorum. Bana çok hizmet ediyor, çok sözümü dinliyor. Buna mirası daha fazla veremem. Anlatabildim mi? Ha ne zaman bir evladı mirastan ederim, ne zaman çifre düştü, o zaman o miras ayrıdır. Ama evlatlar arasında fark olunmaz. Allah mirası ne yapmış? Ayette, şeriatte açıklamıştır. Evlade bu kadar, kıza bu kadar, hanıma bu kadar, akrabaya bu kadar. Her mirasın Allah şeriatın koyduğu noktayı yerine getireceğiz. Ne virgüle çevireceğiz noktayı, ne de çiğneyip fazla kendimizden ek yapacağız. Cümlenin sonu koyulmuş noktadır, bitti. İmam Zehebi burada iki tane hadis getirmiş. Hatta üç tane hadis getirmiş. Bu büyük günahtır diyor. Birinci hadis İbn-i Mace'den rivayet olunuyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki Men farra min mirati varithihi kata'allahu mirathehu minel cenneti. Kim mirasından bir şey fazla eksik, bir mirasçısından bir şey fazla eksik kopartsa, alsa, mahrum etse karşı tarafı, Allah kıyamet gününde onun cennetteki mirasından çek, alır onun karşılığı. Bakın ahiretle tehdit çok acayip bir şeydir arkadaşlar. Çünkü ahirette senin ne malın var? Hiçbir şeyin yoktur. Ek bunun karşısında alırsın. Salih amelden başka. Salih amelini elinden alıyorsa vay haline yandın. Onun için mirasta zulmetsen bu dünyada Allah o dünyada cennetinde senin mesela mirasında ne var? Bu kadar yerin var, oradan keser senden. Yani salih amellerinden alır. Allah korusun. Sonra bir hadis daha getiriyor. Ee, İmam Ebu Davud Tirmizi'den rivayet olmuş. Bu hadis Ebu Hureyre'den diyor ki İnner racule le ya'melu bi ta'atillahi sittine seneten thumma yahdaruhu yahduruhu'l mevtu feyudârre fil vasiyyeti fetecibu lehu'n nar. Diyor ki bir adam, bir kul altmış sene Allah'ın Allah'a kulluk yapıyor, ibadetindedir. Ama vasiyeti ölüme yaklaştı, vasiyetinde zulüm yaptı evlatlar arasında. Birisine fazla bıraktı, yen eksik bıraktı. Onun için ateş vacip oldu. Sonra Ebu Hureyre hadisi rivayet eden, isterseniz bu ayeti okuyun, okuyor. Nisa suresi on ikinci ayeti okuyor. O ayette de ne diyor? Allah mirasları hakkını vermiştir. En son ayetini okuyor. Ayetin en sonunu okuyor. Gayre muzarrin. Yani zerel vermeden. Zerel nedir? Kimseye zerel vermeden her çeşin hakkını vereceksin. Vasiyeten minallahi vallahu alimun halim. Bu da Allah'ın tavsiyesidir. Uyacağız. Uymasak ne olur? Ateş bize vacip olur. Cehennem ateşi bize vacip olur. Ondan dolayı arkadaşlar biz ne yapacağız? Vasiyet meselesinde birbirimize destek olacağız. Bir tane öyle bir zulmetti, öyle bir niyeti var ise nasihat edeceğiz. Bu tehlikelidir kardeş diyeceğiz. Anlatabildim? Olmaz diyeceğiz. Emir bil ma'ruf, nehy an münker yapacağız. Sonra bir hadis daha getiriyor. Hazreti Ömer'den rivayet ediyor. Vasiyet çok önemlidir çünkü. O da İmam Tirmizi'nin rivayetiyle sahihtir. Diyor inna Allaha kad a'ta kulli zi hakkin hakkahu fela vasiyete lil varithi. Allah her çeşin hakkını dağıtmış. Vasiyette ayette bellidir şeriatta. Çocuğa bu kadar, kıza bu kadar, babaya bu kadar, kadına bu kadar. Bunu sen bunda oynayıp eksiltemezsin vasiyette. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ne diyor? Allah her çeşin hakkını vermiştir. Vasi, Allah'ın vasiyeti üzerine mirasın vasiyetinde oynayamazsın. Oynayamazsın. İşte bu nedir? Önce vasiyet nedir arkadaşlar? Bir Müslüman, alimlerimiz demiş ki gerek vasiyeti başın altında olsun. Vasiyet nedir? Kul hakkı. Çocuklarda da kul hakkı var. Benim kendi malımdır. Allah diyor seni ben malı verdim. Senden sonra çocuklarına kalacaktır. Kalarsa da buna bu kadar, buna bu kadar kalacaktır.
Allah'ın vasiyeti. Sen bu vasiyeti yazacaksın başının altında. Müslüman vasiyetsiz gitse Resulullah'ın sünnetine muhalefet etmiştir. Her Müslüman vasiyeti yazması lazım. Vasiyetten de birisi nedir? Benim kimin üzerine borcum var? Bu da vasiyettir. Kime borçluyum? Bu da vasiyettir. Kimin bir amaneti var bende? Yani kimde bir amanetim var? Bu da vasiyettir. Tüm hak hukukları kayıt altına alacaksın. Hatta ayette ne diyor? Bakara surasında borç ayetinde en uzun ayettir. Diyor ki küçük büyük demeyin, yazın diyor. Çünkü insan unutur. Şeytan işidir bu. Şeytanın vazifesi nedir? <clears throat> Bizi cehenneme götürsün. Neyle? İşte aramızda hak hukuk yedirmekle, kargaşayla, fitneyle, birbirimize düşmekle. Vasiyeti yazmasan yarın mirasçılar gelirler, o adamla kavga olur, o diğer vardır yoktur. Yarın bir evladına zulmetsen aile birbirine girer, torunlar birbirlerine girer. Çok var böyle gördük. Amca dayıyla, dayı amcayla, kardeş kardeşle, bacı kardeşle konuşmuyorlar. Neden? Mal ayrımından dolayı. Şeytan eli tetikte bütün açıklarımızı yakalamaya kalkıyor. Hiç affetmez. Ama biz ne yapıyoruz? Gaflete düşüyoruz. Şeytanın oyununa geliyoruz. Vasiyet bundan dolayı önemlidir. Ama bunun da fıkhı var. Mesela bunun fıkhı nedir? Ben çalışmışım, Allah da vermiş, kazanmışım. Bir evladım tam dindardır, benim istediğim gibidir. Benim sözümü tutuyor, emrimden çıkmıyor. Buna hayatta bir ikram edebilirim. Anlatabildim mi? Bir ikram ederim. Parayı veririm ona bir miktar. Al bu senindir. Yani bir ev adına yaparım. Bu olabilir ama ben vesi, ben öldükten sonra bu hissesini hisseni dağıtmadan önce bir evi buna verin, bu caiz değil işte. O ikramı da versen o bir tarafın hesabına olmasın. Yani tamam sen bu evleri seviyorsun. O evlatların sana zulmetti. O zulüm seni sevk etmesin, bütün varasını mahrum edersin. Hayır. Bu caiz değil. Bu bir. İki, yahu ben mal malımdır. Allah vermiş bana. Neden verdi? Allah verdi. Tabi Allah'ın minnetidir. Ama neden? Allah kaide var. Sünne kevniye. Allah oturduğun yerde vermez. Sen çalış, yorul, Allah verir. Ben de çalıştım, yoruldum.
Şimdi ben bu malımı ölmeden önce herheret etmek istiyorum. Bütün malımı herherete versem caiz değil. Neden? Çünkü çoluk çocuğumu ondan sonra Allah onlara o malı onlara miras koymuştur. Burada şeriat diyor ki, dört mezhepte de aynendir. Diyor ki malını üçe böleceksin. Üç milyonum var diyelim. Üçe böleceğim. İki milyonu miras koyacağım, bir milyonu ben sadaka verebilirim. Yani malımın üçte birini cami yaparım, herheret ederim, vakıf yaparım. Ne yaparsan yap senindir o. Ama üçte ikisinde hakkın yoktur. Çoluk çocuğun hakkıdır o. Zaten o çocukları da sana Allah vermiş, paralarını da rızıklarını da vermiştir. Tamam sen çalıştın. Belki o çocuklar olmasaydı. Onun için alimler ne demişler? Çocuk rızkıyla gelir. Ondan dolayı arkadaşlar mirasın demeyelim böyle neden büyük günahtır filan. Geçmeyelim. Hükümlü çoktur. Dikkatli olmamız lazım mirasla ilgili. Evet, bu da yirmi ikinci hadis.